İlk aşılamanın 25 Aralık'ta başlaması planlanırken günde 450 bin aşının yapılması hedefleniyor.
Çin aşısı Aralık ayında 10 milyon gibi bir aşıyı alabilir olacağız.
Birkaç gün gecikeceği söylenen Çin aşısı hala ortada yok. Önce 11 Aralık denildi, sonra 24 Aralık'a kaldığı konuşuldu.
Aşı çalışmaları başladı. Türkiye'nin 81 ilinde yavaş yavaş bugün önemli bir gün, tarihi bir gün, 14 Ocak Fahrettin Koca'da
Büyük kongremizi de bir araya geldiğimiz sizlerin sağlığını düşünerek gerçekleştirmek durumundaydık. Ve Rize'de salon lebalep dolu.
3 milyon doz aşıyı havaalanından Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü aşı ve...
Bu arada biz 3 milyon aşıyla şu an yetiniyoruz. Çok düşük bir doz.
Aşılama hızlarımız son derece azaldı diyebiliriz. Yaş grubu hala değişmedi. Hep ikinci aşıları yapıyoruz.
Dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, BioNTech aşısında ikinci doz için 4 hafta olarak belirlenen bekleme süresinin 6-8 haftaya çıkarıldığını duyurmasının ardından yeni...
Şu an itibariyle yarın 150 bin doz aşıyı da kendilerine teslim edeceğiz.
Aşı tedariki önümüzdeki 2 ay için güçleşiyor.
Nüfusun yarısından fazlasının aşılandığı İsrail'de 18 Nisan'dan itibaren açık havada maske takma zorunluluğu kalkıyor.
Üniversitesi'nden yapılan açıklamada Covid-19 aşısının 6-17 yaş arasındakilerde güçlü bir bağışıklık tepkisi
Aşılanma süreci düzgün yapılmıyor. Melih Gökçek neden aşılanıyor?
AK Parti MKYK üyelerinin de sıralarının henüz gelmemesine rağmen Erdoğan'la birlikte aşı yaptırdıkları öne sürüldü.
Turistin görebileceği herkesi Mayıs sonuna kadar aşılayacağız.